Herkese merhabalar. Papa'nın Türkiye ziyaretini ben bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü atasözüyle yorumlamak istiyorum. Sahi bu adam neden birdenbire Türkiye'ye gelme kararı aldı ve gelişi ne anlam taşıyor? Daha da önemlisi ben İznik Konsülü ve önemi nedir gibi konularda şimdiye kadar medya başta olmak üzere size verilen bilginin oldukça yetersiz ve kafa karıştırıcı olduğunu görüyorum. Bu sürpriz ziyaret Rusya-Ukrayna savaşı'yla dünyanın yeniden çok kutuplu bir sisteme geçtiği dönemde çok büyük bir anlam taşıyor. Ve amacı basına lanse edildiğinden çok ama çok farklı. Bu videonun tamamını izlediğinizde önemi çok anlaşılmayan bu ziyaretin perde arkasındaki detayları öğrenebileceksiniz. Her zaman söylemişimdir, Anadolu coğrafyası hem Hristiyanlık hem de diğer semavi dinler açısından çok ama çok büyük bir öneme sahip ama ne yazık ki hükümetlerimiz ellerinde böyle bir güç olmasına rağmen bunu hiçbir zaman verimli kullanmayı başaramadılar. Bu programda bahsettiğim bu detayları da diğerleriyle birlikte mercek altına alıyoruz sevgili dostlar. Sizlerden ricam videoyu beğenerek, abone olarak ve yorum yazarak bana destek olmanız, yapacağınız her etkileşim çok değerli ve çok önemli. Yapan herkese de samimi teşekkürlerimi sunarım ve uzatmadan başlayalım. Öncelikle İznik Konsülü'nden başlayalım ve tarihsel önemini bir sorgulayalım. Ağdalı cümleler kurarak işi uzatmadan kısa bir özet geçmek istiyorum. İznik Konsülü Hristiyanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından birisidir. Milattan sonra 325 yılında İmparator Konstantin'in çağrısıyla toplanan bu konsil hem Hristiyan doktrinini şekillendirmiş hem de siyasi dengeleri kökten değiştirmiştir. Hristiyanlık ilk ortaya çıktığı dönemde Roma İmparatorluğu tarafından bildiğiniz gibi şiddetle bastırılıyordu. Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesi ve takipçilerinin arenada vahşi hayvanlara atılması bu baskının en bilinen örneklerindendir. Ancak zamanla bu yeni din Roma toplumunun katmanları arasında elbette önlenemeyecek bir şekilde yayıldı. İstanbul'un kurucusu olarak da bilinen Konstantin Hristiyanlığı kabul etti ve Hristiyanlığın kaderi değişti. Batı Roma'nın da bu sürece dahil olmasıyla Hristiyanlık imparatorluğun resmi dini haline geldi. Bu geçiş süreci elbette sorunsuz olmadı. Konsil öncesinde Hristiyan cemaatleri arasında hem otorite mücadeleleri hem de teolojik anlaşmazlıklar büyük sorunlara sebep oluyordu.
Roma'nın kuzey topraklarında Hristiyanlığı yayma girişimleri de genellikle başarısızlıkla ve yenilgilerle sonuçlanıyordu. Tüm bu sorunlar Doğu Roma'nın ev sahipliğinde İznik'te bir konsül toplanmasını zorunlu kıldı. Konsilde alınan kararlar Hristiyanlık tarihini kalıcı olarak etkileyecek nitelikteydi. En dikkat çekici karar da İsa'nın tanrısal doğasına ilişkindi. Konsil öncesinde Kur'an'da da belirtildiği gibi İsa güçlü, ölümlü bir Mesih olarak görülürken bu konsilde Tanrı'nın oğlu ilan edildi. Bu radikal değişikliğin arkasında tabii ki stratejik hesaplar yatıyordu. Avrupa'daki pagan topluluklarına Hristiyanlığı daha kolay kabul ettirebilmek için İsa'ya Yunan pagan tanrılarının özellikleri atfedildi. Bu karara muhalefet edenler ise çeşitli yaptırımlarla karşılaştı. Doğu Hristiyanları bu yeni doktrine şiddetle karşı çıktı. Ortodoks kelimesi gelenekçi anlamına gelir ve bu isimlendirme konsil kararlarının çoğunu reddeden Doğu kiliselerinin tutumunu yansıtır. İşte bu noktada Hristiyanlık tarihindeki ilk büyük bölünme yaşandı. Katolikler ve Ortodokslar karşılıklı olarak birbirlerini aforoz ettiler. Bu karşılıklı afarozlar ancak 1960'lı yıllarda kaldırılabildi. Günümüzde Ortodokslar Papa'yı tanımamakta ve onun ruhani liderlik iddiasını çok kesin bir şekilde reddetmektedir. Aslında sadece Ortodokslar değil, Protestanlar ve İngiliz Anglikan Kilisesi de papalık otoritesini tanımamaktadır. Türk medyasında Papa ile ilgili haberler yapılırken genellikle Hristiyan dünyasının lideri gibi gerçeği yansıtmayan ifadeler kullanılıyor ne yazık ki. Bu durum konuya ilişkin kavram kargaşasını da daha da derinleştiriyor. Günümüzde Vatikan bağımsız bir devlet, Papa ise resmi statüde bir devlet başkanıdır. Bu nedenle Papa Türkiye'ye devlet başkanı sıfatıyla gelmekte ve tabii ki resmi törenle karşılanmaktadır. Bildiğiniz gibi Vatikan'ın muazzam bir serveti ve küresel finans sistemindeki etkisi ise tartışma konuları arasında. Bu her zaman üstü çok karanlık bir detay. Papa ve Katolik Kilisesi'nin sahip olduğu bu devasa servet birçok soru işaretini de beraberinde getiriyor haliyle. Neyse, Rusya-Ukrayna savaşı içinde bulunduğumuz çağın en kritik çatışmalarından birisi dostlar. Bu savaş eski kapitalist sistemle ABD hegemonyasının sonunu getiren önemli bir dönüm noktasıdır. Temelde Doğu ve Batı arasındaki bu mücadelede İngiltere başta olmak üzere küresel güçler için işler ne yazık ki onların planladığı şekilde gitmemekte.
Amerika Birleşik Devletleri kendisini İngiltere tarafından zorla dahil edildiği Ukrayna bataklığından kurtarmak için çeşitli hamleler yapıyor ve bunları yapmaya devam edecek. İngiltere ve Batı Avrupalı küreselci devletler Rusya'yı planlarının önündeki en büyük engel olarak gördükleri için savaşı uzatma ve yeni cepheler açarak Avrupa'ya yayma stratejisini izlemektedirler. ABD'nin 28 maddelik barış planını Ukrayna'ya dayatmaya hazırladığı bu ortamda İngiltere ve müttefikleri savaşın kapsamını genişletme peşinde koşuyorlar. Bir önceki papa batılı devletler tarafından Rus yanlısı olarak nitelendirilirken yeni papa ise genişlemesi muhtemel cephelere hazırlık amacıyla farklı bir diplomatik hat izliyor. Ortodoks dünyası ise Fener Rum Patriği Bartolomeos'un liderliğinde yaklaşık 300 milyonluk bir nüfusa inanana hitap ediyor. Rakam çok büyük. Küresel güç mücadeleleri bağlamında Fener Rum Patrikhanesi çok kritik bir öneme sahip dostlar. Kapalı olan Heybeliada Ruhban Okulu'nun yeniden açılacağının duyurulması da bu bağlamda değerlendirilmektedir. Rus Ortodoks Kilisesi ise Fener Rum Patrikhanesi ile bağlarını yıllar önce kopartarak onu tanımadığını ilan etmişti. Silahlı mücadeleyle istediğini alamayan batılı küreselci güçler şimdi patrikhane kartını kullanarak farklı stratejiler arkasında koşuyor. Ekümenik kavramı da tam bu noktada devreye giriyor dostlar. Köken itibariyle evrensel veya bilinen dünyanın tamamını kapsayan anlamına gelen bu terim bir konsilin veya dini makamın tüm Hristiyan dünyasını bağlayıcı kararlar alma yetkisini ifade ediyor. İşte Papa'nın İznik ziyareti bu evrensel liderlik iddiasını vurgulama amacı taşıyor. Asıl sebeplerinden birisi bu. Ancak bu iddia Fener Rum Patrikhanesi ile Vatikan arasındaki tarihsel ve teolojik gerilimin de odak noktalarından birini oluşturuyor. Her iki makam da kendisini evrensel bir otorite olarak konumlandırma mücadelesi veriyor. Türkiye açısından bakıldığında ise durum karmaşık, diplomatik ve çok önemli politik dinamikler içeriyor. Fener Rum Patrikhanesi'nin şimdi Vatikan tarafından da aslında kısmen desteklenen ekümenlik sıfatı Türkiye'nin laiklik ilkesi ve uluslararası ilişkilerdeki denge politikaları bağlamında hassasiyetle ele alınan, alınması gereken bir konu. Patrikhanenin bu iddiasının Türkiye'nin iç işlerine müdahale riski barındırabileceği veya yurt dışında Türkiye aleyhine sonuçlar doğurabileceği endişesi her daim sıcak ve masada.
Türkiye, Patrikhane'nin faaliyetlerini yakından izlemekte ve ekümenlik iddiasını resmi olarak tanımamakta. Bildiğiniz gibi bu bir kaymakamlığa bağlı patrikhane aslında. Bu durum Türk dış politikasının önemli ayaklarından birisini oluşturmaktadır ve asla boş verilmemelidir. Papa'nın İznik ziyareti sadece dini değil, aynı zamanda jeopolitik bir hamle olarak da okunmalı dostlar. Hristiyan dünyasında birlik mesajı verirken diğer yandan da Türkiye'nin küresel din-devlet ilişkilerindeki konumunu da bir şekilde zorlayarak test ediyorlar. Vatikan'ın bu hamlesi Türkiye'nin kendi vatandaşlarına yönelik din ve inanç özgürlüğü politikalarının da uluslararası arenada nasıl algılandığına dair önemli ipuçları verecek. Türkiye dahil olduğu bu süreçte hem laiklik ilkesinden taviz vermemeli hem de uluslararası diplomatik dengeleri çıkarları uğruna zorunlu bir şekilde gözetmelidir. Patrikhane konusu Türkiye'nin egemenlik hakları ve uluslararası hukuk çerçevesinde ele alınması gereken çok önemli bir konu. Heybeliada Ruhban Okulu'nun önümüzdeki yıl yeniden açılması gibi gelişmeler bu dengeler gözetilerek hassasiyetle takip edilmeli ve değerlendirilmeli. Rusya-Ukrayna savaşı ve küresel güç mücadeleleri dini kurumların nasıl araçsallaştırılabildiğini de çok açık bir şekilde bu örnekle ortaya koymakta. Türkiye bu karmaşık tablo içerisinde kendi ulusal çıkarlarını korumak zorunda ve jeopolitik konumunu da güçlendirecek dengeli adımlar atmak zorunda. Papa'nın ziyareti Türkiye'nin ince diplomasi yapması gereken çok özel bir döneme işaret ediyor dostlar. Karanlık günler geliyor. Hem Batı hem Doğu ilişkileri dengede tutulmalı. Türk dış politikasının temel hedefi de bu olmalı. Bugüne kadar bu dengeyi bir şekilde korumayı başardık. Bu bağlamda Patrikhane meselesi sadece dini değil, aynı zamanda stratejik bir konu ve Türkiye'nin elindeki koz olarak tutulmalı. Türkiye'nin tarihsel derinliği ve kültürel birikimi bu tür diplomatik süreçlerde önemli bir avantaj sağladı bugüne kadar ama bundan sonrası için benim de çok bir fikrim yok açıkçası. Akılcı ve dengeli politikalar izlenirse Türkiye bölgesinde gerçekten hep söylendiği gibi etkin bir güç olma konumunu pekiştirme şansı bulabilir. Küresel güçlerin mücadelesi kanlı bir şekilde devam ederken Türkiye kendi jeopolitik öneminin farkında olarak hareket etmek zorunda. Dini kurumların siyasallaştırılması ve araçsallaştırılması riskine karşı çok tedbirli olmalıyız. Ancak diyalog ve işbirliği kanallarını da tamamen kapatmamamız gerekiyor.
İşte bu dengeyi sağlamak gerçekten Türk diplomasisinin önündeki en büyük görevlerden birisidir. Umarım başarılı olurlar. İznik Konsili'nin tarihsel mirası ve günümüze yansımaları din ve siyaset arasındaki bu karmaşık ilişkiyi anlamak açısından çok önemli dersler barındırıyor. Türkiye bu tarihsel perspektifi dikkatle okuyarak kendi ulusal çıkarları doğrultusunda akıllı ve stratejik adımlar atmak zorunda. Eğer bu adımlar izlenirse Türkiye bugüne kadar bir şekilde ite kaka korumaya başardığı statüsünü yeniden koruyarak bu işten zarar görmeden çıkabilir. Kısaca gördüğünüz gibi bu ziyaret hiç de öyle masum bir ziyaret değil dostlar. Önümüzdeki günler çok büyük olaylara gebe. İzlediğiniz için teşekkürler.